Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması börek tarifi vermek istiyorum. Ve iç harcı çok enteresan, böyle mercimekli, yeşil mercimekli yapacağım. İnanın lezzeti müthiş bir börek. Böyle haşhaşlı, çıtır çıtır harika bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Yoğurma kabıma ilk olarak unumu alıyorum, 1 kilo. Ve şöyle hafif ortasını açıyorum. Bir paket kuru maya ekliyorum. Eğer siz yaş maya kullanacaksanız yarım paket kullanın. Şöyle bir karıştırıyorum mayamı kuru halde. Yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Onu da karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 1 yemek kaşığı kadar sirke. Ben elma sirkesi kullanıyorum ama fark etmez ve kesinlikle sirke tadı, kokusu gelmiyor arkadaşlar. Sirkeyi sadece hamurumuzun daha böyle piştikten sonra gevrek, çıtır olması için kullanıyoruz. Ve şimdi biraz su ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Ilık su kullanıyorum. İlk etapta 2 su bardağı ekleyeceğim. Gerekirse yoğurdukça ilave ederim. 1 kilo una ilk olarak 2 su bardağı ilave ettim. Ve şimdi yoğurmaya başlıyorum. Çok aşırı yumuşak cıvık bir hamur olmamalı. Çok da sert olmamalı. Hani kulak memesi kıvamında dediğimiz kıvamda olmalı. Ama ele yapışmaması lazım. Hamurum oldu. Kıvamı bu şekilde olmalı. Gördüğünüz gibi ele çok yapışmıyor. Benim robot yoğurduğu için elime çok hafif yapışıyor ama kıvamı çok güzel. Ben 1 kilo una tam net 1 bardak fazladan su ilave ettim. Yani toplamda 3 su bardağı ılık su kullanmış oldum. Sizler de lütfen kontrollü ilave edin.
Kesinlikle hani bazlama yaptığımız gibi, poğaça yaptığımız gibi yumuşaklıkta olmamalı. Bir tık daha sert olmalı bu hamur. Şimdi hamurumu yaklaşık 10-15 dakikalığına mayalanmaya bırakıyorum. Kıvamı çok güzel, gördüğünüz gibi gayet elastik, harika bir hamuru elde ettik. Şimdi iç harcımızı hazırlayacağız. Ben önceden yeşil mercimeğimi haşladım. Pişirdim yani. Bir adet soğanı kavurdum. Onu ilave ediyorum. Dilerseniz soğanı ilk adet de kullanabilirsiniz. Tuz ilave ediyorum. Biraz pul biber. Tabi aslında baharatlar tamamıyla sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Biraz daha sıvı yağ ve öğütülmüş karabiber ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. İç harcını önceden hazırlamanız gerekli. Çünkü soğumuş olması lazım. Sıcak sıcak hamurun üzerine koyamazsınız. Evet, iç harcım hazır artık. Şimdi haşhaşlı karışımı hazırlayacağım. Bu şekilde haşhaşım var biraz. Üzerine çok az, böyle bir çay kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Çok değil yani, çok az. Çok azıcık da tuz. Bu kadar yeterli, bir çimdik yani. Ve şimdi bu haşhaşımı bol sıvı yağ ile açacağım. Bu böreğimiz kesinlikle light bir börek değil arkadaşlar. Tam bir kalori bombası ama inanın lezzetine değer. Bu kıvam hala koyu benim için. Biraz daha sıvı yağ ilave edeceğim. Çünkü fırçayla sürülebilir kıvamda olması lazım. Evet, bu kıvamı tamamdır artık. Haşhaşlı harcım da hazır. Bu arada hamurum da yeteri kadar mayalandı. Yapmaya başlayabiliriz artık. Hamurum 10-15 dakikadır mayalandı. Bu benim için yeterli. Daha fazla mayalanmasına gerek yok. Şimdi hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler ayıracağım.
Şimdi ilk yaptığım bezeyi alıyorum. İlk başta merdane ile açıyorum biraz. Aslında gayet ince bir şekilde açacağım ilk olarak. Bu incelik yeterli. Umarım videoda anlaşılıyordur. Gayet ince açtım. Şöyle bir tepsimi hazırladım kenara. Biraz yağ döküyorum. Şimdi hazırlamış olduğum haşhaşlı harcımdan açtığım hamurun her yerine sürüyorum. Ve şimdi ilk olarak kenarları şöyle ortaya getiriyorum. Yine haşhaş sürüyorum. Ve tekrar şu kısmını diğer tarafa aktarıyorum. Yine haşhaş. Şöyle ortaya getiriyorum. Bu şekilde hazır ettim. Şimdi yağladığım tepsime aktarıyorum bunu. Tüm bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum artık. Tüm hamurlarımı hazırladım. Şu şekilde. Şimdi ilk yaptığımı alacağım. Masamı çok hafif yağlıyorum. Ve ilk yaptığım bezeyi alıyorum. Elimle biraz şöyle açabildiğim kadar açıyorum. Çok kolay açılıyor gördüğünüz gibi.
Gayet ince açmaya çalışın. Şimdi bir pizza keseceğiyle veya normal bıçakla da olur. Kesiyorum. Ve her bir kenara mercimekli harcımdan koyuyorum. Aslında haşlanmış patatesle de çok nefis oluyor bu börek. Ve şöyle rulo yapıp yağlı kağıt serdiğim tepsime aktarıyorum böreklerimi. İnanın yapımı çok kolay. İç harcı olarak dediğim gibi patatesli de harika oluyor. Ve tüm bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Masanızı yağlamayı unutmayın ki yapışmasın. Ve sırasıyla hazırladığınız bezeleri alın, yapın. Birinci tepsim hazır. Kalan haşhaşıma biraz daha sıvı yağ ilave ettim. Onu şimdi böreklerimin üzerine sürüyorum. Birinci tepsimi 200 derece ısıtılmış fırına veriyorum ve altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Böreklerim tam 30 dakikadır fırındaydı. Harika kızarmışlar. Çıkartıp diğer tepsilerimi pişireceğim. Benim bir verdiğim ölçülerle bu boyutta börek yaparsanız tam 4 tepsi çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça da bereketli bir tarif. Harika. Şu anki kokuyu anlatamam yani, kesinlikle denemelisiniz bu tarifi. İnanın abartısız söylüyorum. Harika oldular. Çıtırtı umarım anlaşılır. Sizin için hepsini bozuyorum şeklini şu an. Ama anlamanızı istiyorum. Kesinlikle böyle pul pul oldular. Hala sıcak.
Elim yandı şu an. Pul pul dökülüyorlar, çıtır çıtır, harika, inanın abartısız söylüyorum. İç harcını dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kesinlikle harika bir tarif, mutlaka denemelisiniz. Ve hiç el oyalamıyor arkadaşlar. Kesinlikle hani hamur açamayan arkadaşlar bile kolaylıkla yapabileceği türden bir tarif. Sizler de mutlaka bu tarifi denemenizi ısrarla istiyorum arkadaşlar. Sizler için bir tanesini ısırıp tadına bakacağım. Ve size iç kısmını göstereceğim. İnanın yok böyle bir lezzet. Ağızda bile böyle pul pul hemen eriyen türden. Kesinlikle denemelisiniz. Bu tarif kaçmaz. Pul pul dökülüyor. İnanın ağza alınca da bu kıvamda. Harika bir lezzet. Abartısız söylüyorum. Mutlaka denemelisiniz. Evet, umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.